Evet arkadaşlar, şu an beni duyuyorsunuz. Biraz geç başladım ama. Evet arkadaşlar. Şimdi ben video dışında nereye aldım? Bir tek Fransa'yı aldım. Başka bir de Sudan'ı aldım. Başka bir yere almadım. Şimdi bakın, gördüğünüz gibi Meksika'nın burada iki tane toprağı var. Somali ve Libya. Biz şimdi ilk başta Afrika'yı tamamen bağımsız yapacağız. Bizim şeyimiz dışında Afrika'daki bütün ülkeler bağımsız olacak. Ve biz tamamen Afrika'yı alacağız. Şimdi eğer gördüğünüz gibi Tanzanya, Namibya, Moza-, Mozambik, Somali, Libya, bunlar kendi güçleri var. Bir de onun, e, yani işgal eden ordunun da askeri var. O yüzden ilk başta ha, bir de şey varmış burada, şeyin toprağı. Amerika'nın galiba. Yok, Amerika bizim. Şeyin toprağı işte, Belçika'nın toprağı var. Eğer bunları alırsak, e, yapabiliriz. Hemen ben Belçika'yı bir alayım. Belçika'dan nefret ediyorum zaten. Az çektirtmedi. Ben ona kırk gücünde orduyla daldım. Beni dağıttı. Bilmiyorum ne kadar güçlü orduyla daldım. Bilmiyorum. Aa! Ben bunları fulllemiştim. Şey yapacaktım. Şeye saldıracaktım ben. Hayır. kırk gücüne düşecekler. Ben bunun parasıyla şey yapacaktım. Neydi onun adı? Unuttum. Meksika'ya saldıracaktım. Hayır. Kazandık tamam, biliyorum da. Umarım ba- Umarım bir şeyler vardır dedim. Çok güzel şeyler var. Araba fabrikası falan. Petrol. En önemli olan petrol. Şimdi evet. Artık Demet Kongo Cumhur Demokrat Kongo Demokratik Cumhuriyeti değil, Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Hayır, Fransa gidemez. Fransa olmaz. Olmaz, olamaz. Ya.
Bu arada benim atomum var. Ben niye duruyorum burada? Aa doğru, gerçekten de atomum var. Bir de Macaristan aldım. Söylemeyi unuttum. Burkina Faso'yu kaybettik. Yani bağımsız kalsın. Ne yapayım? Alacağım zaten. Ya Fransa gitti. Fransa gitti. Ya. Aa! Delireceğim. Ne? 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 Burada duruyorsun. Ne? Al. yirmi gücünde ne yapacaksın? Ya gitti. Hem Fransa gitti. Belçika'yı aldık ama bir işe yaramadı Belçika. Bel Belçika, Belçika gibi bir şey dedi. Belçika. Ordumun yani yarısını mahvetti. Buna para dayanmaz ki. Ben buna nasıl para dayandırayım ama bitti. Allah'tan hızlı doluyor. Bu arada ben Fransa'yı aldığımda yüz bin yapmıştım. yüz bin lira yapıp aldım. İsteyen inansın, isteyen inanmasın. Bana ne? yüz bin lira yapmıştım ben. Tamam, Asya yine full. Şöyle alttan başlayalım ki daha kolay olsun yani. Neden? Çünkü buradan başlayınca bunu bir saat bekliyorsunuz ama buradan başlayınca gitgide azalıyor beklemeniz. Yani ama Fransa'yı Fransa'yı ben ne emeklerle aldım. Ama gerçekten haksızlık. Ben zaten şey yaptığımda, Afrika'yı aldığımda bunlar bana hep saldıracak. O yüzden ilk büyük ülkeleri temizlemem lazım zaten. Mesela bunların hepsi bağımsız. Şili dışında. Şili, e, bir de Surinam dışında, e, Güney Afrika'da hepsi bağımsız. Şili ve Surinam. Bunlar benim. Bu zaten Fransa'nın toprağı. Yani bir il değil bu. İl, il de yani bir ülke değil. Fransa ülkesinin toprağı. Almadı yani. Gerçekte de burası Fransa'nın toprağı.
Dominik'i alacağım ben. Dominik Cumhuriyeti. Küba. Küba. Başka isim mi bu? Küba ne? Yok ki. Müslüman mıdır acaba? Müslüman mı? Ne, ne bileyim. Müslümandır herhalde. Bakın böyle gittikçe daha kolay oluyor. Ne saçma. Türkiye Türkiye'nin yani uçak gemisi yok. Ama galiba üretiyorlar. Ama yok şu an. Bu da hemen dolar zaten. elli üç. Neden elli üç saniye? elli üç, elli bir dakikaya falan dolar. Bakın artık o kadar büyüğüz ki bakın bakın bakın. Ne diyor? İmparatorluğu Türkiye, yani Türkiye İmparatorluğu. İmparatorluk olduk ya. İmparatorluk eskiden denir ya. Mesela Rusya'nın adı şu an Rusya Federasyonu. Yani en büyük ülkeleri falan. Bu bizimki de Türkiye Federasyonu. Federasyon ne ki? Ama Rusya gerçekten çok büyük. Nasıl bu kadar büyük olmayı başardı? Bence burada bir bin tane il vardır. Bin tane il vardır burada. Yani iller Türkiye'ninki kadar olsaydı Rusya'nın illeri, Rusya'da bin tane il falan olurdu herhalde. Rusya'daki iller, hmm, yani Rusya'daki iller bu e, Swaziland, Swaziland gibi olsaydı o zaman Rusya'da bir milyon tane il vardı. Hatta bir milyar. Birleşik Krallık da gitti. Ama Ne arada toprak aldın? Ne arada toprak aldın sen? Toprak almış bir yerde belli. Rengi varsa bağımsızdır ama başka yerde de toprağı vardır. Ama gerçekten bütün sinirlerim bozuldu. Ben bunun için o kadar emek verdim ya. Bu Fransa için. Ondan sonra Birleşik Krallık için. Oynamıyorum ben bu oyunu ya. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadarlıktı. Ee, görüşürüz. Bay bay.